Yunan mitolojisine göre gökten ateşi çalarak yeryüzündeki insanlara armağan eden Prometheus, Kafkas Dağları'na zincirlenerek cezalandırılır. Bu nedenle Büyük Kafkas Dağları ve Hazar Denizi arasında yer alan bölge ateşin yurdu olarak anılmaya başlar. Topraklarından çıkan petrolle bu ateşin merkezi ise Azerbaycan'ın kalbi Bakü şehrinden başkası değil. Dünyanın en büyük gölü olan Hazar Denizi kıyısındaki Apşeron Yarımadası'nda yer alan başkent Bakü, iki milyonu aşkın nüfusuyla Azerbaycan'ın ve Kafkasya'nın en büyük şehri konumunda. Kız Kulesi, Şirvanşahlar Sarayı, Ramana Kalesi ve UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan İçeri Şehir bölgesiyle tarihin izlerini günümüze taşıyan kent, aynı zamanda Alev Kuleleri, Haydar Aliyev Kültür Merkezi ve iki bin on iki Eurovision Şarkı Yarışması'nın düzenlendiği Kristal Salon gibi modern mimari eserlere de ev sahipliği yapıyor. Kent ayrıca iki bin yirmi Avrupa Futbol Şampiyonası'nın oynandığı Bakü Olimpiyat Stadı ve şehrin sokaklarında düzenlenen Formula bir Bakü Grand Prix'le uluslararası spor organizasyonlarında boy gösteriyor. Tarih boyunca her zaman değerli olan Bakü, bin sekiz yüzlü yılların başında Bibiheybet Körfezi'nde açılmaya başlanan petrol kuyularıyla farklı bir önem kazandı. Apşeron Yarımadası ve Hazar Denizi'nde bulunan yaklaşık yedi milyar varillik petrol rezervi ve iki nokta iki trilyon metreküp doğalgaz rezervleri Bakü ile Azerbaycan'ın günümüzde de devam eden yeni serüveninin başlangıcı oldu. Bakü etrafında bulunan zengin petrol ve doğalgaz kaynakları şehrin en büyük gelir kaynağını oluşturuyor. Fakat son dönemde turizm ve tarım sektörü de her geçen gün önemli gelişmelere ev sahipliği yapıyor. Azerbaycan'ın en büyük ithalat kalemlerinden birini oluşturan tarımsal ürünler, ülke genelinde olduğu gibi Bakü'de de tarımsal üretimin önem kazanmasının en temel sebeplerinden. Devlet teşvikleriyle birlikte iki bin yirmi bir yılında Azerbaycan'ın tarımsal üretim alanları önceki yıla göre yüzde dört artarak dokuz yüz bin hektara aştı. En çok üretilen ürünse on yedi bin hektara yakın alanda üç yüz yetmiş iki bin ton yetiştirilen domates oldu. Onu iki yüz yetmiş dört bin tonla soğan, yüz yetmiş dokuz bin tonla hıyar izledi. yüz bin hektarlık bir alanda yetiştirilen pamuktan da üç yüz otuz altı bin ton hasat elde edildi. Ülkenin tarım ihracatında yer alan başlıca ürünlerse domates ve pamuk. iki bin on dokuz yılında domates ihracatından yüz doksan milyon dolar, pamuk ihracatındansa yüz elli sekiz milyon dolar gelir elde edildi. En çok ihracat yapılan ülkelerse Rusya ve İtalya. Zengin yeraltı kaynakları nedeniyle topraklı tarım üretimi için pek elverişli koşullara sahip olmayan Bakü ise bu sorunu aşmak için yeni tarım teknolojilerini kullanıyor. Devlet tarafından sağlanan desteklerle birlikte her geçen gün topraksız tarım alanları artıyor. Bakü'de iki bin on beş yılında dört bin hektar alanda yapılan tarımsal üretim iki bin yirmi yılında yedi bin hektara yaklaştı. Bu alan genişlemesiyle birlikte toplam hasat da yirmi dört bin tondan yüz on bin tona yükseldi.
Kentte iki bin yirmi verilerine göre en çok üretim alanına sahip ürün bin üç yüz hektarla üzüm olurken on beş bin tonu aşkın mahsul elde edildi. Üzüme göre daha az üretim alanına sahip olmasına rağmen en çok mahsul sağlanan ürünse beş yüz on sekiz hektarlık alanda elli sekiz bin ton üretilen domates oldu. Üçüncü sırada ise yüz doksan üç hektarda üretilen ve altı bin ton mahsul elde edilen hıyar yer alıyor. iki bin on üç yılından önce bölgede yetiştiriciliği yapılmayan biber çeşitleri ise iki bin yirmi yılında otuz iki hektar alanda ekilerek dört yüz tona yakın mahsul elde edildi. De Ruiter'da ürünleriyle bu zorlu macerada Bakülü topraksız tarım üreticilerinin güvenini kazanırken yıllara dayanan uzmanlığı ve tecrübesiyle şehrin tarım potansiyelini geliştirmek için çalışıyor. Bakü, bir yandan sahip olduğu yeraltı zenginliklerini ısıtma ve aydınlatmada topraksız tarımın kullanımına sunarken, diğer yandan her geçen yıl tarımsal üretim miktarını arttırarak kendine yeni hedefler koymaya devam ediyor. Geleceğini şekillendirirken sahip olduğu önemli değerlere tarım şehri unvanını katmak için emin adımlarla ilerliyor. Bir başka tarım şehrini birlikte keşfetmek üzere, hoşça kalın.